Merhabalar arkadaşlar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün yanımda yine Arda var. Bugün Arda ile beraber The Dropper'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar ben en son 102. seviyeye gelmiştim. Arda da ilerlemiş bayağı bir, 50'lerdeydi ve 107 seviyeye gelmiş. Arda hoş geldin.
Galiba.
Arda hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hemen başlayalım arkadaşlar. En son burada kalmıştık.
107'deyim evet. Ben 107'deyim evet. Ya şu parkur çok gıcık ya. Hiç geçemiyorum. Sesi de çok gıcık.
Ben 107'ye yani bugün oyun 120 seviyeden fazla olmuş. Yani oyunda 3 part çektik. 3'ünde de bitiremedik yani.
Zor.
Aynen ya. Ay zor dediğimizde yani oyun uzun.
Evet yani oyun uzun. O zor demeyeyim de.
O dinozor şey Jurassic World'e mi geldik abicim? Allah. Yes, ucundan sıyrıldı. Arda sen şey geçtin mi 107'ye?
107'deyim hala geçemiyorum. 107 çok zor.
Ay 107, 100, 106'dayım ben de de. Ay çok kötü oldu.
Buralar çok zor.
Evet. Allah. Ay. Arkadaşlar.
Keşke oyunu kapatıp açtığımızda farklı bir parkur çıksaydı.
Hı hı. Tamam.
Ben bir kere yaptığımda oldu ama bunda başka
Aa tamam Arda, yanına geldim ben senin. Oha bu ne lan? Aa Pac-Man.
çok zor değil mi?
Ahaha bu ne oğlum? Öfke diyor. Abicim öfke. Aa Pac-Man. <laughs> Ya Pac-Man.
Çok zor değil mi?
Aga be. Arkadaşlar bayağı bir... Burası yeni gelmiş bu arada. Burası yoktu önceden. Belki oyun önceden oynayanlar bilir, burası yoktu. Ay tam sona geldim orada. O delikten geçemedim.
Ben de.
Şöyle. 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 Şöyle.
Uzay kanalına da abone olmayı unutmayın.
Evet abone olun.
Benimkine de.
Arda'nın kanalını da başlığa koyacağım. Arkadaşlar
Geçtin mi sen 107'yi?
geçemedim. Tam yanına geldim. Yanında öldüm yani. Tam giriyordum öldüm.
Hay ben de. Şimdi ben de oldum onunla öyle.
Arda geçtim 107'ye.
Zor mu?
Baya bir zor da 108 daha da zor.
Videoyu izlersin de burada parkur var. Ben bu parkurda, bu çok parkur değilmiş. Şılaps, şılaps, şılaps. Ay. Şılaps, şılaps, şılaps diye gidiyoruz.
Hayır, deliğe düşemedim ya.
Şılaps. Oğlum 107 ay 108 baya bir zor arkadaşlar. Hop hop.
Ben bu oyunda kendime tokat atıyorum neredeyse.
Yes, 108'i de geçtim. 109'dayım. Bu ne? Aha su. Dün akşam bizim evde su katliamı yaşandı arkadaşlar. Aha 110'a geldim. Bu ne?
Ya çok zor.
Renkli renkli çubuklar var. Geçtim. 111.
Çok zor ya.
Zeus. Zeus. Ay ya.
Uzay sen Pisi Allah de videosunu izledin mi?
Ne?
Pisi Allah de videosunu izledin mi?
Evet. Gördüm. Onu. Arkadaşlar bu arada
Allah diyen kedi izleyenleri şaşırttı.
Arda'nın mikrofonunu birazcık şuraya yaklaştırayım da sesini duyun. İyice. Gidiyoruz. Zeus. Zeus. Zeus'lu.
Bir bölümü geçemedim ya.
Aha 112 noob. Noob'lu. Aa noob kafalar.
Bir bölümü geçemedim ya.
Burası var mıydı yok muydu hatırlamıyorum. Burası da kolaymış. 113.
Uzay ben de 108 diye gözüküyor ama 107'deyim.
Öyle bir durum var oyunda. Ben 113'teyim.
Geri. Ben 108, 107'deyim hala.
Allah öldüm.
Oyuna başlarken de aynı yerdeydim, şimdi de aynı yerdeyim.
Allah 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 Allah.
8, 8,
Arkadaşlar ya burası bayağı bir zor. Bakın şans.
Asıl sen 107'yi sor.
Oğlum ben 107'yi geçtim ki. Allah.
Keşke yan yana olsaydık.
Kaç şey olmuş? 5 dakika ne ara oldu? 107'yi geçerken arada 5 dakika olmuş.
Oo. Ben hiç geçemedim. Bir parkur bile geçemedim.
Bayağı bir zor ama.
Evet, bayağı bir zor.
Orayı tekte geçenler bize laf atabilir ama bize göre zor yani. Ama ben daha zor geçtim bu orayı. Hadi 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 tutturacağım. Tutturdum be. Yes. 114. Burası nere?
Hayır ya, yandaydım.
O ne be? O ne biçim harita? Oha. Allah. Aa, bu ne biçim harita oğlum? Böyle harita olmaz olsun. Çok kötü.
Uzay ben kardeşime ben o haritaları bitirdim diyor. O haritayı sen geçtin mi diyor ya.
<laughs> Sen kardeşinle de mi oynadın?
Evet.
O Elif kaçıncı seviyede?
O da yeni başladı oyuna.
<laughs> Arkadaşlar biz bayağı bir ilerledik ve 114'te takılı kaldım. Aynı 107 gibi. Allah'ım inşallah oyunu bitirebilirim.
Öyle mi zor? O kadar.
Ya oğlum ben çok şeye gidiyorum.
Oyunda kaç seviye var?
120'den fazlaymış. Öyle diyorlar. Ay.
Hayır, 107'yi bitirdim galiba. Hayır ya.
Arkadaşlar yarın İstanbul Kadıköy vlog gelecek. Allah. Kadıköy'e gidiş vlog çekeceğim. Bir de pazartesi günü de başka bir vlog gelecek. Onu söylemeyeyim.
Bu sefer ben galiba anladım.
Arda onu sakın söyleme.
Tam söylemiyorum. İnşallah anladımdır.
Ama arkadaşlar şöyle söyleyeyim. O vlog Fenerbahçeliler için olacak. Neyse ben söyleyeyim. Pazar günü Fenerbahçe Kasımpaşa maç vlogu gelecek. Arkadaşlar. Onu çekeceğim.
Benim heyecan gitti ya.
Sonunda 115'e geldim.
Ben hala 107'deyim ya.
Allah, oha, iskelet. Bu iyice Koko'ya döndü. Koko mu? Koko mu? Koko'da mı oynuyoruz abicim ya? What color is sky? Annem mor annem. 116'dayım aha. İlk videoda söylediğim yer Windows'lu. Ah be.
Hayır ya.
Ne güzel tekte geçecektik. Şöyle, şöyle, şöyle.
Şu kareye düşmek çok zor.
Ay. 116'dayız. Acaba 120'de mi bitiyor yoksa 120'den fazla mı? Ben onu merak ettim. Dedim ve öldüm.
Bence 120'den fazladır.
Ya da 120'dir. Çünkü 120 ise bende 4 level kaldı. Ne oluyor oğlum? Birisi geldi. Allah düşüyorum. Oğlum ne oluyor? Rüzgardan kapı çarptı arkadaşlar. Aha, bu bizi aşağı atıyor. Allah ucundan sıyırdım. Yes, 118'deyim arkadaşlar.
Aa, geçtim galiba. Ya geçemedim ya. Şu deliğe atlayamıyorum.
<laughs> Arda gıcık oldu arkadaşlar. Arda bayağı bir gıcık oldu buna. Sonra da şuraya gideceğiz.
Bıktım ya.
Aga be.
Oyun beni delirtiyor.
Şuradan gidersek. Evet. Yes. Burayı da bitirdim. 119'dayım.
Oyun beni delirtiyor ya.
Fotoğraf makineli bir yer. Abicim. Hazır. Aa, YouTube. YouTube. <laughs> Abicim hazır buradayken bir fotoğrafımı alır mısın? YouTube. YouTube. 120'deyim arkadaşlar.
Bitmedi mi?
Oyun en son buralarda falan bitiyordu.
Ya bıktım, oyun beni deli ediyor ya.
Aha 121. Allah.
Oyun beni deli ediyor ya.
Bu ne?
Deli.
Allah, öldüm. Ya burada da ölmezsin ya.
Oyun beni deli.
Tam şu aradan.
Oyun beni deli ediyor ki.
Yes! 120. Aa, oyunu bitirdim.
Ben bitiremedim.
122'de bitiyor arkadaşlar. Ne diyor?
Ne oluyor en sonda?
Kupa var böyle. Videodan izlersin.
İzlerim. Biz de yan yana değiliz ondan.
Bakalım.
Ya 107'de bize çok gıcık bir ses çıkıyor.
Kongratuvarlar oyunu kazandı şimdilik.
Geçtim. Geçtim orayı.
Bu kupayı al, zevk aldıysan oyunu beğen. Ben zevk aldım ama oyunu beğenmeyeceğim. <laughs> Oyunu beğendim ama <laughs> şey yapmayacağım. Bu ne ne?
Ben 107'yi geçtim.
Helal.
108'de 108'de bayağı.
Ben de oyunu bitirdim. Aha, burada die speed var. O ne? Aa, ölüyoruz. Arkadaşlar, oyunu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Allah, uçuyoruz ke bomba ke.
Hayır ya, 107'de bitiriyordum.
Şuna basınca herhalde bir tane rebirth'imiz olacak. Evet. Oyunu bitirdik. Yes. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz videoların, bu arada bir dakika. Daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.